Merhaba, kişiyi seçin. İzinler butonuna tıklayın. İzin ekle butona basın. İzin tipini seçin. Günlük izin olarak size gelecektir. Eğer saatlik verecekseniz, kutucuğu kaldırın. Başlangıç ve bitiş saati girin, açıklamanızı yazıp kaydet butonuna basınız. İki tarih arası izin eklemek isterseniz, yıllık izin gibi iki tarih arası izin ekle butonuna basın. İzin tipini seçin, başlangıç ve bitiş tarih aralığını seçin. Günlük çalışma saatlerinizi yazın. Bu alana yazmanız gereken saatler, bordronuzda bulunan N Ç saatleridir. Kendi bordronuzda bulunan alanları kontrol ediniz. Kaydet tuşuna basınız. İzinleriniz başarılı bir şekilde eklenmiş olacaktır.